Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda okulda turşu kuruyoruz. İlk olarak malzemelerimiz sirke, lahana, tuz, şeker, sarımsak, limon, salatalık ve havuç. Ondan sonra su. Hadi o zaman başlayalım.
Başta bir litre kavanoz alıyoruz ve en altına birkaç tane sarımsak bırakıyoruz.
Şimdi de salatalıkları sarımsakların üstüne sıra halinde döşüyoruz.
Salatalıklardan sonra doğranmış havuçlarımızı koyuyoruz. Azıcık da sarımsak koyuyoruz.
Şimdi de üzerine doğranmış mor lahanalarımızı koyuyoruz. Tekrardan üzerine salatalıklarımızı yerleştiriyoruz.
Salatalıkların üzerine birkaç dilim havuçlar koyuyoruz.
Şimdi yine üzerine son olarak birkaç tane sarımsak ekliyoruz.
Bir yemek kaşığı kara tuzu ekliyoruz. Turşumuza bir kaşık şeker de eklemeyi unutmayalım.
Bir çay bardağı sirke ekliyoruz.
Bir dilim limonlu turşumuzu kapağını koyuyoruz.
Turşumuzun suyunu eklemesine dikkat ediyoruz. Turşumuzun kapağını sıkıca kapatıyoruz.
Turşumuz 2 hafta sonra yemeğe hazır. Afiyet olsun.
Kanalımıza.